Bir dakika, bir dakika. Hayal mi görüyorum ya? İyice kafayı yedim ben.
Songül. Ne bakıyorsun kızım? Gelmeyecek mi?
Nasıl yani, beni terk etmedin mi? Eve geri mi döndün? Yani benden boşanmayacak mısın?
Ne boşanması kızım? Tam tersine koala gibi yapışacağım sana. Hiçbir zaman bırakmayacağım seni.
Güney bak, yemin ederim ki seni aldatmadım. Mert'le falan da mesajlaşmadım. Zaten her şeyi anlatacağım sana. Çok uzun.
Anlatmana gerek yok Songül. Mektubu okudum.
Ne?
Hı. Havaalanına giderken Zehra abla mektubun fotoğrafını çekmiş gönderdi, okudum. Günlerce boş boşuna üzülmüşüz kızım ya. Niye baştan anlatmadım? Sen bensiz hapse gireceğini mi sandın?
Ya Güney anlamıyorsun. Senin başın belaya girsin istemedim.
Bunun hesabını ayrıca soracağım senden. Ama bugün kötü şeyler konuşmak yok. Gel bakayım buraya.
Ne yapıyorsun?
Gel buraya. Oba.
Ya ne yapıyorsun Güney?
Evlendiğimizde içimde kalmıştı, yapamamıştım.
<laughs> Ya deli misin oğlum sen ya? Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum kızım.